Abdullah Aymaz, Yakıştırmalar, alaylar. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Ey iman edenler, sizden hiçbir topluluk başka bir toplulukla alay etmesin. Ne malum, belki alay edilenler alay edenlerden daha hayırlıdır. Kadınlar da başka kadınlarla alay etmesin. Belki alay edilenler alay edenlerden daha hayırlıdır. Birbirinizi karalamayın, birbirinize kötü lakaplar takmayın. İman ettikten sonra insanın adının kötüye çıkması, fasık damgası yemesi ne fena bir şeydir. Kim tevbe etmezse işte onlar tam zalim kimselerdir. Hucurat Suresi on birinci ayet. Ey iman edenler, zandan çok sakının çünkü zanların bir kısmı günahtır. Birbirinizin gizli hallerini araştırmayın. Kiminiz kiminizi gıybet etmesin. Hiç sizden biriniz ölmüş kardeşinin cesedini dişlemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz. Öyleyse Allah'ın azabından korkun da bu çirkin işten kendinizi koruyun. Allah tevvaptır, rahimdir, tövbeleri çok kabul edendir ve merhameti ve ihsanı çok boldur. Hucurat Suresi on ikinci ayet. Vay haline o her hümeze ve lümezenin, yani insanları arkadan çekiştiren, küçük düşüren, kaşgöz hareketleriyle ayıplayıp eğlenmelerin. Böylesi mal yığar ve onu sayar durur, malının kendisini ebedi yaşatacağını sanır. Hümeze bir üçüncü ayetler. Hadis-i şerife ifade edildiği gibi bir mümini ayıplayan o ayıpladığı şeyin içine düşmeden ölmez. Onun için hepimiz çok dikkatli olmalıyız. Mesela sen bir Müslümana veya bir Müslüman gruba, bunlar ur gibidir, bir yere musallat oldu mu her yeri kaplar dersen, artık bu ur sözü nerende çıkar bilinmez. Onun için hemen özür dile ve Cenab-ı Hakk'a yönelip tevbe ve istiğfarda bulun ki Allah seni böyle muhtemel bir tehlikeden korusun. Veya sen bunlar haşhaşiler gibi uyuşturulmuş, gözü dönmüşler dersen, Allah belki sana öyle bir dert verir ki ancak acılarını uyuşturucu ilaçlarla dindirebilirsin. Muhtemel. Onun için ne olur? Allah için dilini tut. Eğer tutamamış, nefsine yenilip söylemişsen o mağdur ve mazlumlardan özür dile ve Cenab-ı Hak'tan da affetmesi için tevbe ve istiğfarda bulun, muhtemel bir felaketten Allah'a sığın. Bir de mazlum ve mağdurların ahından kork. Profesör Doktor Saffet Solak hocamız anlatmıştı. İzmir'de Hatuniye Camii var. Onun şöyle bir hatırası var. Bir kişi kendisi için bir cami yaptırınca eşi de heveslenip ne olur yine para biriktir, bir cami de benim için yaptır diyor. O da peki diyor ve para biriktirmeye başlıyor. Tam bir camilik parayı denkleştiriyor. Bunu haber alan İzmir'in meşhur eşkıyası Katiboğlu haber gönderiyor. O biriktirdiğin parayı yarın sabah şuraya getir, aksi takdirde kendini ölmüş bil diyor. Bu tehdit karşısında dünyası yıkılan adam üzüntüyle akşam evine geliyor. Kadın kocasının yüzünden düşenin bin parça olduğunu görünce ne olduğunu soruyor. Adam da anlatıyor. Kadıncağız bir odaya çekilip kapıları kapatıyor, başlıyor ah çekmeye. Sabaha kadar sabah ezanları okunurken minarelerden bir haber de veriliyor. Katiboğlu denilen meşhur eşkıya yakalandı. Sabah namazından sonra konak meydanında asılıp infaz edilecektir. Böylece ahlar yerde kalmıyor. Aslında ah, Arapça yazı ile Allah yazısının kısaltılmış şeklidir. Mazlumların ahları arşa yükselir, gökleri ihtizaza getirir. Abdullah Aymaz, Zaman.